Bugün burada sadece bir topluluk değil, ümmetin, insanlığın vicdanı olarak toplandık. Kudüs için, Gazze için, insanlık için, en önemlisi Sumud için sesimizi yükseltmek üzere buradayız. Bugün Kudüs-ü Şerif'in Selahaddin Eyyubi tarafından fethedilmesinin yıl dönümü. Sumud hem Gazze için hem Selahaddin Eyyubi'nin yıl dönümüne denk gelmesi dolayısıyla bizim için çok çok kıymetli. Kudüs bizim kalbimizdir. Gazze bizim onurumuzdur. Sumud ise bizim direnişimizdir. İrademizdir. Kudüs düşerse kalbimiz söner. Kudüs düşerse onurumuz zedelenir. Sumud'dan vazgeçersek imanımız sarsılır. İşte bunun için haykırıyoruz. Kudüs asla yalnız değildir. Biz inanıyoruz ki zulüm ilelebet sürmeyecek. Çünkü Rabbimiz bize şöyle buyuruyor. Üzülmeyin, mahzun olmayın. Eğer iman etmişseniz siz en üstün olacaksınız.
Sumud'a selam, direnişe devam.
Evet, işte bu ayet bizim müjdemizdir.
İsrail işgal ordusu Gazze'ye insani yardım ulaştırmak için yola çıkan Sumud filosuna uluslararası sularda barbarca saldırdı. İsrail yapmış olduğu terör saldırılarına bir yenisini daha ekledi.
İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun!
medya kırşehir nokta com.